Selam, hello. Bugün Gamze Aksoy özel video çekiyorum. Evet, söz verdiğim gibi sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci, onu yapıştıracağım, biliyorsunuz zaten. Evet, çok mutluyum, sınıfımız bayağı büyüdü. Çok heyecanlıyım. Siz de benim gibi heyecanlı mısınız? Evet, sizin kendi isimlerinizi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, Gamze Aksoy. Soy ismini yazdığın için de teşekkür ederim. Cikcuk eklendi birilerine. Yazmayanlar için çok yaşa. Annem hapşurdu da. Annemin hapşuruşu. Hapşu! Değil. Hapşu! Şaka şaka. Hapşu yapıldı yani. Bir şey diyeceğim. Benim makasım kayboldu. En sonki videomda nereye koyduğumu hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Şimdi Gamze yazıyorum. Z. Evet, ondan sonra iki isimli olanların en sevdiği ismi ne yazmasını istiyorum. Çünkü iki isim sığmıyor. Zaten uzun olunca da sığmıyor. Gamze Aksoy. Aksoy yazmadım. O sınıf şey için. Listesi için. Evet, hiç erkek yok <laughs> sınıfımızda. Hepsi kız. 14 kişi kız. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neyse. Evet, şöyle. Gamzeciğim. Gamzeciğim. Bunları hemen bandımı açıp yapıştıracağım. Örnek öğrenciye ve sınıfın çalışkanına çok teşekkür ederim Gamze. İsmini ve soy ismini yazdığın için herkese çok teşekkür ederim. İsimlerinizi yazdığınız için beni kırmayıp da. Birlikte oyun oynuyoruz. Çok mutlu değil mi? Ben çok mutluyum şu an. Birlikte oyun oynadığımız için. Şöyle hemen bandımı açıyorum. Evet. Öğretmencilik vlog galiba yarın gelecek. Belki de bugün. Belki yarın, belki yarından da yakın. Gamze'ye de yapıştırıyorum. Yani Gamze'yi zaten yapıştırıyorum da sonra çalışkanına yapıştırıyorum. Evet, bunları yapanlar sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenciler. Evet, şimdi sınıfın çalışkanındaki kişiler İnci, Eylül, Ela, Erva, Meryem, Defne, Betül, Gamze. Örnek öğrenci de İnci, Eylül, Ela, Erva, Defne, Meryem, Betül, Gamze. Çok teşekkür ederim Gamze, ismini ve soy ismini yazdığın için. Herkese görüşürüz. Bye.